Ediz'cim bugün bize ne izleteceksin?
Video izleyeceğim ama çok güzel araba videosu izleyeceğim.
Güzel bir araba sürüşü mü yapacaksın?
Evet.
Peki hadi seni izleyeceğiz şimdi. Yakınlaştırıyorum. Başlatıyor musun?
Evet.
Hadi başlat oyununu bakalım.
Devam dedim.
Tekrar dene diyeceksin şimdi. Hah, oradan çık. Tekrar dene. Evet hadi bakalım. Evet nasıl sürdüğünü siz de izleyin. Vites mites de var böyle. Bakalım kaçıncı olacak.
Birinci olacağım abicim.
Öyle kolay sürebileceğim mi ya? Of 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 of.
Ön bir görüyorum.
Görebiliyor musun önünü?
Görebiliyorum. Çarpmam belki de.
Hadi bakalım şöyle biraz daha yakınlaştıralım, izleyelim.
Böyle söyledim. Olur belki. Bak size gösteriyorum.
Aynen camın kırılmış Ediz.
Camı kırılmış.
Hı, şöyle izleyelim. Bak baba sürüşlere bak.
Oh, oh.
Oo arabanın arkası gitti.
Kırıldı.
Kaçıncısın şu an? İkincisin.
İkinci. Birinci olsam birinci olacağım.
Hadi bakalım. Clio ile gidiyor. Hadi bakalım. Hareketlere bak hareketlere. Allah'ına. Kurban.
Şöyle güzel bir araba videosu. Gördünüz mü? Gördünüz mü?
Harikasın dostum. Bak bak bataryasını nasıl çeviriyor bak. <laughs> Hadi bakalım.
Birinci.
<laughs> Birinci mi oldun?
Evet abi.
Vallahi birinci oldun. Kaç para veriyor?
Bak. Bu.
Oo kaç altın verdi? Birinci olmuşsun, tebrik ederim.
Birinci oldum.
Ne düşünüyorsun yarış hakkında?
Yarış hakkında güzel bir şey düşünüyorum.
O direksiyonu nasıl öyle çeviriyorsun? O virajları nasıl alabiliyorsun sen? Nereden öğrendin bunları?
Şeyden frene basmamak istiyorum. O yüzden
Frensiz gidiyorsun ha?
frensiz gidiyorum.
Tamam. Senin yalancı ismini duyalım.
İspe.
<laughs> Gerçek ismin nedir?
Gerçek ismim İspe.
Hayır.
İspe.
Xper mi? Peki şoför bey, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.